Kasım Gülpınar salonumuza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Başkanım. Yine Şanlıurfa Anadolu Üniversitesi Rektörümüz Mehmet Tahir Güllüoğlu da aramıza katıldılar. Hoş geldiniz, şeref verdiniz Sayın Rektörüm. Türkiye Mühendis ve Mimarlar Odalar Birliği Yürütme Kurulu üyem ve il temsilcilerim.
Bugün burada şehrimizin geleceğini ortak akılla konuşacağımız, bilim ve teknikle güçlendireceğimiz çok kıymetli bir toplantıda sizlerle bir arada olmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Bizler yerel yöneticiler olarak şehrin iradesini temsil ediyoruz. Sizler ise bilimsel rehberliği taşıyorsunuz. Bu iki güç birleşmeden bir şekilde bir şehir doğru yönetilemez. Bu iki gücün birleşimi bir şehrin vizyonudur aynı zamanda. O yüzden bugün sizlerden sadece bir rapor değil, bir yol arkadaşlığı istiyoruz ve bekliyoruz. Şanlıurfa geçmişiyle güçlü, kültürüyle zengin, bereketiyle bilinen, insanlık tarihinin hem hafızası hem de ilham kaynağı olan bir şehirdir. Göbekli Tepe'den Harran'a uzanan kadim çizgi sadece geçmişimizi değil, geleceğimizi de aydınlatan bir ışık gibidir. Biz bu ışığı daha güvenli, daha estetik, daha yaşanabilir bir şehir için kullanmak istiyoruz. İnsanlık için bir başlangıç noktası olan bu topraklar, geleceğin de güçlü bir başlangıcını hak ediyor. Değerlerimize sahip çıkarken bilimsel verilerle yönlendirilmiş, geleceği de tasarlayan bir şehir planlamasını artık kaçınılmaz görüyoruz. Bu sempozyumun konusu da tam olarak budur. Bugün burada ele alacağımız her başlık, hayatın içinden gelen, vatandaşlarımızın günlük yaşamına doğrudan dokunan konulardır. Şehrimizde bir evin güvenle ayakta durmasından, bir çocuğumuzun temiz hava solumasına, üreticimizin tarlasındaki bereketten, insanların daha düzenli ve modern bir şehirde yaşama hakkına kadar uzanan geniş bir yelpazeyi konuşacağız. Biz Şanlıurfa'ya günübirlik çözümlerle değil, uzun vadeli bir şehir aklıyla yönetmek istiyoruz Şanlıurfa'yı. Bir şehir imar etmek kolaydır ama bir şehir fikri inşa etmek çok daha değerlidir. İşte bugün hep birlikte o fikri konuşacağız. Bu sempozyumdan çıkacak sonuçları bir dosya olarak rafa kaldırmayacağız inşallah. 2026, 27 ve takip eden tüm yılların şehir planlamasına katkı sunacak şekilde bizzat uygulama sahasına taşıyacağız. Bunu sizlere açıkça taahhüt ediyorum inşallah. Çok değerli katılımcılar, tam da bu noktada şunu özellikle ifade etmek istiyorum. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi olarak şehir planlaması, altyapı, ulaşım, tarım, gençlik, kültür ve çevre alanlarında çok kapsamlı çalışmalar yürüttük geldiğimiz günden beri.
Karaköprü'de trafik yükünü azaltan yeni yol projelerinden bisiklet yollarına, Birecik atık su arıtma tesisi gibi çevre yatırımlarından modern sulama, ata tohumları ve coğrafi işaretleri ürünlerin desteklenmesine kadar çok geniş bir alanda somut adımlar attık. Gençlik merkezlerimizde binlerce çocuğumuz spor, kültür ve sanatla buluştu. Üniversite gençlerimiz için düzenlediğimiz Urfa'yı Keşfet programıyla tarih ve kültür bilincini güçlendirdik. Amatör spor kulüplerine güçlü destekler verdik. Kısacası sadece söylemde değil, aynı zamanda eylemlerle de sahadayız. Bu nedenle toplantı boyunca dile getirilecek her görüşü, her eleştiriyi, her öneriyi şehrimizin geleceği adına çok kıymetli buluyoruz. Biz uzmanlara sadece konuşma platformu sunmuyoruz, şehrin dönüşümünde fiilen ortaklık teklif ediyoruz. Kadim kimliğiyle uyumlu, bilimle gelişen, güvenli, estetik ve yaşanabilir bir Şanlıurfa için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu anlamlı buluşmayı organize eden TMMOB Şanlıurfa İl Koordinasyon Kurulu'na, tecrübelerini paylaşacak tüm akademisyenlerimize, mühendislerimize, mimarlarımıza, uzmanlarımıza ve katkı sunan kurum temsilcilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi tekrar saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Urfa'nın geleceğini yeniden daha güçlü bir şekilde örmek umuduyla. Değil mi başkanım?
İnşallah. Tabii. Şimdiden vereceğiniz desteğe teşekkür ediyoruz.
Yine plaketlerini almak üzere Harran Üniversitesi.